Sera Gölü'nün tabii problemi farklı aslında. Biz bunu daha önce de defalarca anlattık. Şimdi orada iki tane önemli problemimiz var. Birisi Gölün kirlenmesi, diğeri ise gölün dolmasıyla alakalı. Kirlenmesi çözülebilir bir olay. Yani nasıl çözülebilir? Göle giren, özellikle göller için besleyici dediğimiz fosfor ve azot bileşiklerinin göle girmesini engellemek. Bunlar nasıl giriyor? İşte tarım faaliyetlerinde kullanılan gübreler, mutfaklardaki atıklar, besin atıklarından tutun da birçok kimyasal maddeyle birlikte oluyor. Şimdi biz bunları gölün girişini engellersek gölün o hani işte yazın özellikle üzerinin simsiyah görünmesini engelleyebiliriz. Nedir o simsiyah olan? Algler, işte küçük bitkicikler, su yosunları. Şimdi bu alglerin gölün besleyicilik şeysi arttığı zaman özellikle de suyu çıkışı çok fazla olmayan durgun göllerde aniden o besinle birlikte fotosentez sonucunda çoğalarak gölü tamamen kaplıyor ve o alg hangi renkse onu alıyor gölün rengi. Bu işte bu kirleticilerin göle bizim Haziran aylarında bölgemizde böyle bir yağış görülüyor. Bunu engellemek için de aslında biz daha önce de söyledik. Tamam, baş tarafında bir dinlenme havuzu yapıldı. Dinlenme havuzu bir çözümdür. Ama o dinlenme havuzuna gelecek olan maddenin de azaltılması gerekiyor. Bunun da yapılması gereken en önemli iş o vadideki ırmakların dediğimiz ırmakların ıslah edilmesi. Yani bu çok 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 önemli. Çünkü o bölgede yerleşim alanları var. Atıklar çok fazla ırmaklara atılıyor. Ağaçlar kesilmesi sonucu erozyonlar meydana geliyor. Küçük bir yağmurda toprak kayması sonuçta dereye giriyor. Derede normal mecrasına bırakılsa belki o kadar büyümeyecek ama içerisindeki maddelerle birlikte olağanüstü derecede kontrolsüz bir şekilde ne yapıyor? Önüne ne gelipse dereye götürüyor. Bu sıkıntıyı çözmek bugünkü yapılan sadece dinlenme havuzlarıyla giderilemez. Bu mümkün değil. Yani bu mümkün değil. Çünkü yukarıdaki ıslah çalışmaları, dere ıslahları yapılmadan, oradaki halk bilinçlendirilmeden bunun önüne geçmemiz mümkün değil. Bunun yapılması aslında çok mu zor? Hayır. Çünkü aşağıdaki her yıl ya da 2 yılda bir yapılan o molozun temizlenmesi olayındaki harcanan para belki bir defalığına ırmakların ıslahı için harcanabilir ve kurtulabiliriz. Ha bu tamamen her şeyle kurtulduk anlamına gelmez. Yani biz daha önce de yaşadık. Olağanüstü derecedeki bu yağmur faaliyeti sonucunda oluşan taşkınları önlemek çok da kolay değil yani işin açıkçası. Ama şu anda yapılan, yani daha önce yapılan boşaltma işleminin bu yağmurdan sonra boşa gittiğini görmüş olduk. Bu da çok üzücü. Ülkemiz adına üzücü, ekonomik anlamda üzücü, gölün kirliliği anlamında üzücü. Yani bütün bunlara baktığımız zaman işte kısaca özetlediğim gibi bunları yapabiliriz. Şimdi bizim gölümüz Akan bir dere görünümü de değil. Yani giren su belli, çıkan su belli. Durgun su. Bu durgun suda yosunların olması çok normal. Bizim atalarımız bir sözü vardır. Akan su yosun tutmaz diye. Akmıyorsa tutuyor işte. Dolayısıyla da bunu önlemek az önce bahsettiğim şeylerle mümkün olabilir. Kesinlikle. Yani şimdi bakın orada özellikle son yıllarda bu Arap turizminin gelişmesiyle birlikte olağanüstü şekilde canlanma meydana geldi. Ama Araplar da artık burayı tanıdılar, biliyorlar. Yani kahverengi bir gölde, kirli bir gölde yani bulunmak istemez. Bunun için turizm açısından çok önemli bir yer, çok yakın bir yer. O yüzden potansiyeli yüksek bir yer. Ama biz bu gölümüzü koruyamadığımız zaman tabii turizm açısından da çok büyük sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. Yani ben yine tekrar edecek olursam bu iki tane önemli problemimizin çözümü kolay aslında. Alg patlaması dediğimiz kirlilik çözülebilir bir mesele. Azot ve fosfor girişini engelleyeceğiz. Evsel atıklar, kimyasal atıklar, işte gölü kendisine bıraktığımız zaman çözünebilen maddeleri kendisi içerisinde çözüp bertaraf edebiliyor. Ama bir de çözülemeyenler var. İşte ağır metaller dediğimiz kısım var. Deterjanlardan kaynaklı fosfor atıkları var. Bunları göl biriktirdiği zaman kirliliğe sebep oluyor. İşte bunların hepsi ıslah çalışmalarıyla birlikte mümkün ama vadenin tamamında bir ıslah çalışmasının olması gerekiyor. Baş tarafındaki molozların toplanması belki dolun gölün geçidi olsa dolmasını engelliyor. Ama böyle birkaç tane şey olursa peş peşe gölü şey yapmanın dolmasını engellemek mümkün hale gelmeyecektir. Ondan sonra çok daha büyük sıkıntılar ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Biz bunu daha önce de söyledik. Bataklık haline gelmesinden korkuyoruz ki şu anda o yolda devam ediyoruz hala. Islah çalışmaları yapılır, fosfor ve azot girişi engellenirse en geç 5 yıl içerisinde o göl kendi kendini tamir eder ve çok güzel bir göl haline gelir.